Allah'ım ne olur biz körlerin önünden bir defa da ağları ve perdeleri çeksen.
Ne olacak şeyhlerin ve beylerin hükmettiği mülkün hali bize göstersen?
Din ve iman ve birlik Dicle ırmağı gibi elimizden akıp gitmektedir. İkilik icat olunmuştur.
Toz şahinler ağamızın kanadı altından çıkmaktadır. Şeytanın peşine düşüp gidenler artmaktadır.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, tarikattan ayrılıp isyan edenlerin yanına bırakma.
Diyorlar ki muhtarın eli kolu bağlanmış. Bir şey yapamaz olmuş. Tez bir tedbir alasın. Aha yol burnumuzun dibine gelmiştir. Ağamızın mülkünün ortasından geçiyor. Nasıl muhtarsın sen? Daha ne durursunuz? Yola giden hainlere tedbir almazsanız hainler artacak. Ağamız da desin aferin muhtara. Bizim yerimize aklına başka muhtar düşürmesin. Yola giden hainler bir daha köye dönmesin.
Tarikat elden gidecek, mülkün nizamı bozulacak. Çocuk atasına, kul ağasına, mümin şeyhine asi olacaktır. Beş parmağın beşi bir olacak, büyük küçük kalmayacak, ayaklar baş olacaktır.
Gel devlete sözümüz yoktur. Devletin kolu uzundur ama yolu kısadır. Yol olmayınca kol bize uzanmaz. Bize yol getirip ne yapacak devlet? Altın mı saçacak harman yerine? İçtiğiniz tütün bile kaçaktır. Jandarma gelecek, namus kanını temizleyenin kanını saçacak harman yerine. Bize asi olup yol isteyen haindir. Onlara ben ev vermişim, ekmek vermişim. İhanetlik ederler. Yola gidenlerin barantasını çıkaracağız evlerinden. Gitsinler, yolda yatsınlar. Bunu herkes bilsin. Gerekirse makinanın önüne yatacağız.
Yolun açık olsun Bedir kardeş.
Vallahi makineler bir daha çalışmaz ağam.
Kimse görmemiştir ağam.
Makineler parça parça olmuştur. Meraklanma, yol işi bitmiştir ağam.
Ne ararsın? Ne gezersin böyle? Hazal nerede? Nereye gitti lo? Ne?
Yüce dağların karı eridi, şu yüce dağların karı eridi. Sel oldu gidelim de bizim illere, sel oldu gidelim de bizim illere. Yaylamızı lale sümbül bürüdü, yaylamızı lale sümbül bürüdü. Gel oldu gidelim de bizim ellere, yaz oldu gidelim de bizim ellere. Karaca olan güzellerin delisi, Karaca olan güzellerin delisi, Nazlım olur göz.
Babamın hatırı için sana sığınmışız Yakup amca.
Başım gözüm üstüne. Girin, girin. Burası emin yerdir. Kimsenin aklına gelmez. Canınıza telaş düşürmeyin. Evinizdir. İstediğiniz kadar kalın.
Sağ olasın. İlk otobüste İzmir'e geçeceğiz. Otobüs var mıdır?
Vardır, vardır. Dertlenmeyin. Çay için, nefes alın. Bu topraklar böylesini çok gördü. Ne yiğitler, ne sevdalar. Eskiler çok anlattı. Kitaplar çok yazdı. Memozin, Yusuf ile Züleyha da.
İzmir, Ankara, Adana. İzmir, Ankara.